Siz şimdi şey yapıyorsunuz, yanlış diyorsunuz.
Yiğidi öldür, hakkını ver. Yok, şey yapmıyorum teyze.
Hadi ben alıyorum, sen alıyorsun, öbürleri alamıyor.
Ben doğruları konuşuyorum.
Aç alanlar var.
Dünya genelinde. Bak dünya genelinde zaten pahalı.
Allah Allah. Kayırma. Sen kiranı verebiliyorsun ama kirayı veremeyenler de var. Şimdi 4 milyar kira.
Tabii ki de. Tabii ki yurt dışında doğalgaz sıkıntısı var, değil mi? Ama bizim Türkiye'de var mı? Yok. Bizim Karadeniz'de de var mesela şeyler, petrolümüz çıktı. Daha daha güzel şeyler olacağına inanıyorum ben. Yani bu dünya genelinde böyle ama biz daha iyiyiz. Hatta bu pahalılık önümüzdeki aylardan sonra düzeleceğine de inanıyorum ben.
Nasıl düzelir abla?
Nasıl mı düzelir? Orasını artık siz düşünün. Ben fazla bir şey konuşmak istemiyorum ama
1000 lira olan kiralar 5000 lira oldu diyorlar. 100 bin lira arabalar 500 bin lira oldu diyorlar. Nasıl alacak vatandaş ya da kirada oturacak? 5500 lira maaş.
şöyle bir şey, o kadar derinlere fazla aklım ermiyor da.
Kira 5500 genelde. 5000 lira. Maaş da 5500.
Şu an benim kızım da 5 milyar veriyor.
Ne kadar maaş alıyor?
5, 7, 8, 7, 8 milyar alıyordur.
Peki yetiyor mu?
Yetiyor tabii ki de. Biraz da hani ayağını yorganına göre uzatacaksın. Ben öyle düşünüyorum yani. Şimdi şöyle bir şey var ya. Kiralar da zaten düşecek. Pahalılık da düşecek. Ben buna inanıyorsam var bir şey. Yani inanarak konuşuyorum çünkü.
Düşmezse?
Düşecek. Ama düşecek.
Nasıl düşecek? Yani inancınız nedir?
Onu da bekleyelim, görelim. O da bizim hükümetimizin, devletimizin sürprizi olacak bizlere. Ben öyle inanıyorum. Şu an o pahalılık var. Şu an o kiralar da zaten zamanla düşecek. Düşecek, ben ona inanıyorum. Şu an bir sıkıntı var. Dünya genelinde zaten var bu sıkıntı. Ben böyle konuşuyorum.
Dünya bizden kötü o zaman.
Bizden kötü tabii ki de.
Sürünüyor.
Biz iyiyiz bak ne güzel, Allah'a şükürler olsun. Giriyoruz, yemeğimizi yiyoruz, geziyoruz, istediğimizi alıyoruz. Herkesin alamayanlar.
Hadi ben alıyorum, sen alıyorsun.
Onlara da biz yardımcı olacağız.
Ama alamayanlar, fakirler var.
Ben de alamıyorum teyze ama bak yiğidi öldür, hakkını ver.
Siz şimdi şey yapıyorsunuz, yanlış diyorsunuz.
Yok, şey yapmıyorum teyze.
Hadi ben alıyorum, sen alıyorsun, öbürleri alamıyor.
Ben doğruları konuşuyorum.
Aç alanlar var.
Dünya genelinde. Bak dünya genelinde zaten pahalı.
Allah Allah. Kayırma. Sen kiranı verebiliyorsun ama kirayı veremeyenler de var. Şimdi 4 milyar kira.
Tabii ki de. Tabii ki de ama onların da
Bak şimdi ev sahibi beni çıkarıyor, ben veremiyorum.
Nasıl ver?
2,5 milyara oturuyorum, veremiyorum. Benim emekli maaşından
Sessiz.
bunlar düzelecek teyzeciğim.
nasıl geçineceğim?
Bak mesela yurt dışında doğalgaz kesimine bak.
Hayatın hiçbir zaman da düzeleceği yok.
Yurt dışında doğalgaz kesimi var mı? Var.
Evet. Bana şey yapma.
Bak şimdi yaşlıları şey yapıyorlar. 2 milyar karşılığında yerlerine göndermeye çalışıyorlar.
Ablacığım.
Yabancı ülkede. Bunlardan haberiniz var mı? Bizim bak yaşlılarımıza sahip çıkıyoruz.
Var, nasıl olmaz bizim haberimiz? Doğalgaz şimdi 1 milyon gelecek. Nasıl ödeyeceğim?
Pahalılık var, pahalılığa da.
Ben bu sene yakmamayı düşünüyorum.
Pahalılık düzelecek teyze. Şurada bir ay, iki ay sabredin.
Ben emekli maaşından nasıl ödeyeceğim ben doğalgaz?
Avrupa bizden kötü, sürünüyor diyor abla.
Tamam sürünüyor ama biz de sürünüyoruz.
Orada mesela
Aynı şey, biz de sürünüyoruz.
Alıyorsa askeri ücret 4
Ben 4,5 milyar
Ablam 5,5 milyar maaş alan nasıl kirasını ödeyecek?
milyar.
Ben 2,5 milyar kira veriyorum.
Hani doğalgaz, hani elektrik, hani?
Onları da zaten şöyle bir şey var.
Senin o zaman malın mülkün çok var.
Devletimiz gidiyorsun sosyal... Hayır hayır. Sözde tartışmayacağım abla.
Evet, o yüzden sen böyle konuşuyorsun.
Aklım vermediği yere konuşmak istemiyorum da. Bunlarla zaten alakalı çalışmalar var.
Rabbimci olmayacağım.
Var teyze.
Ne çalışmaları var ablanın?
Mesela sosyal hizmetler ne bileyim devletimiz hani şeyler çıkardı ya bazı bazı maddeler. Onları şimdi açıklamak istemiyorum. Her şey nasıl desem sana açıklandıktan sonra zaten devletimiz, hükümetimiz yavaş yavaş hepsini tek tek açıklamaya çalışıyor.
Pardon.
Vergilerden falan hepsi düşüyor.
Asgari ücret çalışanlar var.
Senin tuzun kuru. Tabii tabii tuzun kuru senin kardeşim.
4 milyar.
Ablam çözüm nedir?
Ne?
Çözüm nedir?
Çözüm orta ucuzluk yani o olsun.
Ucuzluk. Ya maaşlara zam olacak.
Bir adayınız var mı? Kim çözer?
Kanalıymış. Yok.
Gene yok ki.
Ben yardım ediyorum.
Gene Erdoğan mı?
Ondan sonra
Gene Tayyip sözecek.
Ablam da onu diyor. Erdoğan çözecek diyor zaten.
Ama diyor ki ben diyor alabiliyorum, verebiliyorum.
fişek topluyor.
Bana yetiyor diye emekliyim. Sana yetebilir ama karşı tarafa 4 tane çocuğu olanlar var, 5 tane çocuğu olanlar var.
Teyze.
Ablam peki bu durumda
Benim bir tane ablamın 6 tane çocuğu var. Zor geçiniyor.
bu durumdayım, kötü durumdasın, pahalılık da var diyorsun.
Evet.
Yine Erdoğan diyorsun. 20 yıldır Erdoğan başımızda.
Allah başımızdan yine eksik.
Ha, çözüm getirsin diyor.
Kötü durumdasın diyor.
Çözüm getirsin.
20 yıldır getirmemiş.
Çözüm getirecek gene.
Vallahi bilmiyorum. Benim için fark etmiyor. Hangisi gelirse.
Bak, ablam 20 yıldır getirmemiş.
Hangisi çözümür?
Eskiden mesela ilaca gidiyorduk. Yağ kurumuna giriyorduk.
Erdoğan olmasa daha beter olacak ama olay.
Ama ne zaman
İyi ki başımız.
Zaten beterim diyor.
Hayır başımız.
Ablam evden çıkacağım diyor. Beni ev sahibi kovacak.
Ya ilaçla be çözüm olmuyor ki.
Dediği gibi ilaç kuyruğundan çıkmıyor.
Sadece ilaçla olmuyor ki.
Evet.
Şimdi
Evden kovacak diyor beni.
Çadırda yaşayacağız, çadırda.
aynen öyle.
Heh.
Kuracağız çadırı, yaşayacağız.
Evet.
Elektrik yok, su yok, doğalgaz yok.
O da ondan da yer parası.
Aa, artık.
Çözüm kimdir ablam? Seçim yaklaşıyor.
Vallahi çözümü bilmiyor. Hiç kimseden çözüm bulamıyoruz. Kendi kendimize çözüm üreteceğiz bu iş.
Kime oy vereceksiniz?
Oy, bağımsız.
Evet güveniyorum.
Pahalılık var ama.
Her sözünü yerine getirdi.
Biz güvenmiyoruz demiyoruz ki zaten.
Yabancıların hakları daha çok.
Her sözünü yerine getirdi.
Yabancılara maaş veriyorlar. Yabancılara her şey sunuyorlar. He? Yabancılar askere gitmiyor. Suriyeliler geldi. Biz hepimizin hayatı söndü.
Sürüleri gönderecek memleketlerine.
Kim getirdi ablam?
Ne?
Kim getirdi?
Ya gene kim Başbakanlık Başbakanımız getir.
Başbakanımız getirdi. Başbakanımız getirdi.
Göndermeyeceğim dedi.
Gönderecek onu bak.
Gönderecek.
Göndermeyeceğim dedi abi.
Burada böyle bir geçim olmayınca kendi memleketlerine gönderecek.
Gönderecek. Bak ben mesela maaş gidip
Birazını gönderdi zaten.
Göndermeyeceğim dedi.
Göndereceğim diyor.
Gönder.